1952'den bu yana, hastaların yaşamına uygun güvenli ve yenilikçi çözümlerle PDRN ve polinükleotit HPT alanında öncüyüz. Condrotide, osteoartrit tedavisinde bütüncül ve koruyucu bir yaklaşımdır. Spor yaparken birçok kişi travma yaşar ve eklem seviyesinde ağrı hisseder. Travma sonrası osteoartrit, daha genç ve aktif bireylerde fonksiyonel kısıtlılığa yol açar. Travma sonrası osteoartrit, semptomatik osteoartrit vakalarının yaklaşık %12'sini oluşturur. Osteoartrit, eklem kıkırdağının yıpranması ve sinovyal sıvı ile eklem yapısındaki bozulmalarla seyreden kronik bir eklem hastalığıdır. Eklem içi enjeksiyonlar için 2 ml viskoelastik polinükleotit HPT çözeltisi içeren ilk tescilli tıbbi üründür. Polinükleotit HPT, doğal kökenli deoksiribonükleotit polimerleridir ve kökeni Sanremo'ya dayanmaktadır. Tam eklem etkinliği için çift yönlü etki, ilk biyomekanik aksiyon. Eklem fizyolojisinin yeniden kazanımı. Klinik olarak kanıtlanmış etkileriyle, ağrı kontrolü, NSAİİ kullanımının azaltılması, eklem hareketliliğinin artırılması ve spor aktivitelerine dönüş. Condrotide, 2 mililitrelik şırıngada, 40 mg polinükleotit HPT içeren viskoelastik bir çözümdür. Dejeneratif veya travma sonrası koşullar ile eklemdeki yapısal değişikliklerden kaynaklanan ağrılı eklem hastalıkları için önerilir. Tedavi edilecek ekleme 2 mililitrelik 3 enjeksiyon uygulanır. Enjeksiyonlar arasındaki süre 1 ila 3 haftadır. Yüksek güvenlik ve klinik tolerabiliteye sahiptir. Ham madde ve bitmiş ürün üzerinde güvenlik testleri yapılmıştır.